Merhaba değerli arkadaşlarım, dersimize hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, Y K S için özel bazı çalışmaları ele alıyorum. Burada da arkadaşlar serbest cisim diyagramı ifadesine yer vereceğim. Bununla ilgili çalışmaları ayrıntılı ele almaya çalışacağız. Burada sizden gelen talepler üzerine bir çalışma yaptığımı belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ümit ediyorum size faydası olacaktır. Bakalım içeriğinde neler var. Öncelikle serbest cisim diyagramı nedir? Serbest cisim diyagramı kuvvet diyagramı olarak da kullanılır arkadaşlar. Bunu bu şekilde bilmemizde yarar var. Bir cisim üzerinde aktif rol alan asıl kuvvetlerin gösterilmesi olayına biz serbest cisim diyagramı diyoruz. Asıl kuvvet kavramına dikkat edin arkadaşlar. Bunu fizik dersinde, derslerinde biz öğretmenlerin ele aldığı bir konu olarak tahlil edebilirsiniz. Anlattığımız bir çalışma olarak belirtebilirsiniz ama özellikle mühendislikte arkadaşlar kullanılan önemli bir uygulamadır. Birçok mühendislik dersinde arkadaşlar önemli bir çalışmadır. Aklınızda olsun. Çözümler için bizim buna ihtiyacımız var. Devam ediyoruz. Uyarı. Hangi cisim için işlem yapılıyorsa o cisme uygulanan kuvvetler gösterilir. Yani burada hassas davranıyoruz arkadaşlar. Bakın, hangi cisim için işlem yapacaksanız o cisme uygulanan kuvvetleri dikkate alacaksınız. Anlaştık? Peki uygulamalara geçiyoruz. Bir numara. Önce statik durumları değerlendireceğim. Bakın, türdeş G ağırlıklı bir küre yatay düzlemde duruyorsa bu cisim için S C D'yi görelim. Cismi aşağı doğru çeken ne var? Kendi ağırlığı var arkadaşlar. Kabul ettik. Peki zemin ya da yer buna nasıl bir tepki verecektir? Düzleme dik, yukarı doğru bir tepki verir. Onu da ne ile gösteriyoruz? Bu durumda arkadaşlar şunu söyleyebilirsiniz. N eşittir G'dir burada büyüklük olarak ve F net nedir bu durumda? Net kuvvet sıfırdır arkadaşlar. Ama serbest cisim diyagramı bu şekilde iki kuvvetten oluşur diyoruz. Anlaştık mı? Durgun olması S C D açısından bir problem teşkil etmez arkadaşlar. Devam ediyoruz. iki numara bir başka statik durumda S C D. Türdeş G ağırlıklı bir türdeş G ağırlıklı bir küre sürtünmesiz duvarlar arasında dengede ise S C D durumu nasıldır? Hemen arkadaşlar ilk önce ağırlık vektöründen başlıyorum. Ağırlıktan başlıyorum. Bu cismin en önemli elemanı çünkü. Ağırlık aşağı doğrudur, kabul. Duvarların tepkileri arkadaşlar, cisim üzerinde işlem yapacaksak bir numaralı duvarın tepkisi şöyle N bir olarak gösteriyoruz. Cismi etkiden kuvvetlerden ikincisi bu. Bir de arkadaşlar iki numaralı duvarın tepkisi var. iki numaralı tepki, duvarın tepkisi de N iki olarak gösteriyoruz. Arkadaşlar Evet. S C D fotoğrafında bunların bir noktada kesişmiş hallerini görüyoruz. Anlaştık mı? Kesişen kuvvetler dengesinde de bu tarz bir çalışma yapmıştık aslında. Biz konuyla bağlantı kurmak için hatırlatmak adına aldık. S C D bu şekilde sağdaki gibi gösterilir. Anlaştık mı? Çok güzel. Devam ediyorum arkadaşlar. üç numara. G ağırlıklı türdeş bir küre yine iple bağlı halde sürtünmesiz eğik düzlemde dengede ise yine statik bir durum, yine net kuvvet sıfır. Peki bu durumda cisme etki eden kuvvetleri tartışmaya açıyoruz. Öncelikle arkadaşlar sürtünmesiz bir eğik düzlem olduğu zaman ipin ucundaki cisim arkadaşlar döner kayar ve ipin doğrultusu kütle merkezinden geçecek şekilde bir şekil alır. Tamam. Ağırlık vektörünü yine düşey aşağı doğru gösterebiliyoruz. Bu anlamda bir sıkıntımız yok. Gördünüz, çok güzel. Peki devam ediyorum arkadaşlar. Diğer bir nokta ip gerilmesi. İp cismin hangi tarafında ise cismi o tarafa çeken pozisyondadır. Dolayısıyla T ip cismin merkezinden bağlı olduğu yere doğrudur arkadaşlar. Anlaştık mı? Bir diğeri arkadaşlar yerin yani duvarın, düzlemin tepkisi arkadaşlar. Onu da yeşille gösteriyorum. Bakın düzlemin dik tepkisi. Bu durumda arkadaşlar az öncekinden çok farklı bir şey değil ama açıları da yerleştirelim. N'nin doğrultusuna baktığınız zaman şu açı otuz derece oluyor. Doğru mu? Çok güzel. Taşıdığınız zaman bakın ipin yatayla yaptığı açı da kırk beş derece oluyor. Görüyor musunuz? İşte S C D'deki sağdaki fotoğrafı elde etmeniz gerekiyor. Şekil üzerinde yaptıklarımı sağdaki pozisyona taşıyorum. Anlaştık mı? Buna da S C D diyoruz. Yine net kuvvet sıfırdır. Yine dengelidir. Statik bir durum yine. Hemen devam ediyorum. dört numara. M kütleli küp eğik düzlemde şekildeki gibi hareketsiz duruyorsa, bakın hemen buradan bir uyanıklık yapmak zorunda kalacağız soru içinde arkadaşlar. Cisim küp bu şekilde eğik düzleme bırakılmış. Cismin ağırlığı aşağı doğru G kadar. Problem yok. Peki duvarın arkadaşlar nesi var? Bu cisme bir dik tepkisi var. N ile gösteriyoruz. Kabul. Burayı isterseniz beta diye yazabilirsiniz. Sıkıntı yok. Evet. Arkadaşlar ama bu cisim burada eğik düzlemde kaymak ister aslında. Doğru mu? Doğru. Hemen bilgilerimizi hatırlıyoruz ve kaymadığına göre demek ki bu sistem sürtünmelidir. Sürtünme katsayısı sıfırdan farklıdır. O zaman cismi bir de sürtünme kuvveti nedeniyle uygulanacak kuvveti göstermek zorunda bırakıyorum. Onu da S C D'ye eklemek zorundayım. Ve aşağı kaymak istediği zaman sürtünme kuvveti yukarı doğru aktif rol alır. Dolayısıyla S C D'de de sağdaki gibi bir gösterim elde ederiz arkadaşlar. Anlaştık mı? Burada asıl kuvvetleri bileşenlerine ayırmıyoruz. Bunu unutmayın. S C D'de asıl kuvvetlerin kendileri görev yapar. Anlaştık? Peki devam edelim. Arkadaşlar bu tanımlamayı bitirdik, statik durumları. Peki bir de şöyle diyoruz. Statik derken net kuvvet sıfır olduğundaki pozisyonları gördük. Peki net kuvvet sıfırdan farklı olsa S C D yine çizilir mi? Evet arkadaşlar. Bir cisim üzerine etkileyen kuvvetlerin bileşkesi, yani net kuvvet sıfır olduğunda da S C D çizilebiliyor. Demin gördük. Sıfırdan farklı olduğunda da S C D gösterilebilir veya gösterilir diyoruz. Anlaştık mı? Çok güzel. Hemen devam edelim. Bunun için birkaç bilgilendirmede yarar görüyorum. Bu konuda en güzel konumuz on ikinci sınıfın ilk ünitesi olarak tanımladığımız düzgün çembersel hareket yapan cisimler için S C D diyoruz. O konu içinde bununla ilgili çalışma yapmıştık derslerimizde. Hatırlatalım bakalım. Öncelikle arkadaşlar merkezcil kuvvet, dikkat edin. Merkezcil kuvvet cismi etkileyen net kuvvet demektir. Yani çembersel hareket söz konusuysa net kuvvet sıfır değildir. Statik değil yani. Yani uygulanan net kuvvetlerin bileşkesine düzgün çembersel harekette merkezcil kuvvet denir. Merkezcil ivmeyi de bu kuvvet oluşturur. Burada bir incelik var. Dikkat edin. Arkadaşlar net kuvvet merkezcil kuvvettir. Ama şunu unutmayın. Merkezcil kuvvet dışarıdan ekstra uygulanan bir kuvvet değildir. S C D'deki kuvvetlerin bileşkesi merkezcil kuvvettir. Yani net kuvvettir. O da merkeze doğru olan kuvvet anlamındadır. Anlaştık mı? Serbest cisim diyagramındaki kuvvetlerden başka bir merkezcil kuvvet tanımlanmaz, çizilmez. Buraya bir ünlem işareti koymakta yarar görüyorum. Bir de şu uyarıda bulunmakta yarar görüyorum. Bir yıldız da buraya atalım. Merkez kaç kuvveti zaten yoktur. Bunu konu anlatımında kullanıyoruz. Merkez kaç kuvveti arkadaşlar gerçek bir kuvvet değil. Sadece soru çözümlerinde öğretmen arkadaşların ya da fizikçilerin diyelim bazı soru çözümlerinde kullanarak işlem kolaylığı sağlamasına imkan tanır arkadaşlar. Eylemsizlik kuvveti olarak değerlendiririz ama asla serbest cisim diyagramında ne yapılmaz? Gösterilmez. Zaten merkezcil kuvveti bile orada ekstradan göstermiyoruz. Anlaştık mı? Merkezcil kuvvetin görevini üstlenen kuvveti gösterebiliriz ancak. Evet. Hemen devam edelim.
Değerli arkadaşlar, uygulamalarımızda, burada da uygulamalarımız var. Onları görelim. Bir numara, yatay sürtünmesiz düzlemde ipe bağlı cismin yaptığı düzgün çembersel hareket üzerinden S C D'yi tartışmaya açarsak ne olur? Bakın şimdi. Üstten görünüş, bir sürtünmesiz masa üstünde ipin ucundaki M kütleli cisim düzgün çembersel hareket yapıyorsa, bak şekilde görüldüğü gibi. Bu durumda cismin ağırlığını arkadaşlar masaya dik içe doğru olarak M G olarak gösterebilirsiniz. Doğru mu? Çok güzel. Buradan arkadaşlar düzlemin yani masanın tepkisi ne olur? Nokta ile gösterilir. Ne ile gösteririz? Doğru. Bunlar birbirini dengeler. Ancak bir de ne var burada? İp gerilmesi var. Bakın ip gerilmesi aslında cismi T ip diyoruz. Cismi merkeze doğru çeken kuvvet görevini görür. Ve bu durumda hemen sağda bakın üstten yandan görünüşünü alıyoruz. S C D'yi çiziyoruz. Cisim üzerinde aktif rol alan kuvvetler, ağırlık var, düzlemin yerin dik tepkisi var. Bir de ne var arkadaşlar? Sürtünme kuvveti var. Gördünüz mü? Sürtünme kuvveti, şey, sürtünme kuvveti diyorum. Özür. İp gerilmesi var. Anlaştık mı? Bir sonraki sonu beni çağırıyor. Bir sonraki çalışma. O yüzden böyle bir cümle kurdum demek ki. İp gerilmesi arkadaşlar merkezcil kuvvet görevi görüyor. Yani dışarıdan ekstra bir merkezcil kuvvet yok. Tamam. Devam ediyoruz. iki numara. Yatay sürtünmeli düzlemde düzgün çembersel hareket için S C D. Arkadaşlar düzlemde virajı alan ya da diğer bir ifadeyle kavşaktan dönen araç için. Burada arkadaşlar arabamızla biz kavşağa dönerken, virajı alırken düzlemde bu viraj almamızı sağlayan en önemli eleman sürtünme kuvvetidir. Eğer sürtünme kuvveti olmasa virajı dönmemiz mümkün olmazdı arkadaşlar. Şimdi o fotoğrafı burada az öncekine benzer şekilde bakın dilimiz sürçtü orada hemen hatırlatıyor bize. Üstten görünüş, kavşaktan dönen bir otomobili görüyorsunuz. Üstten görünüşte arkadaşlar cismin ağırlığı öncelikle nedir? Düzleme dik içe doğrudur. M G olarak gösteriyoruz. Doğru mu? M kütleli bir otomobilimiz, aracımız var. Hemen düzlemin dik tepkisi arkadaşlar ne olacaktır? Takdir edersiniz. Sayfaya dik dışa doğru olacak. Doğru mu? Düzleme dik bize doğru olacak. Onu da ne ile gösteriyoruz? Peki merkezcil kuvvet görevini kim üstlenecek burada? Yani çembersel hareketi buna kim yaptıracak? İşte az önce dilimizi sürçerek ifade ettiğimiz olay devreye giriyor. Deminkinde ip gerilmesi yapıyordu, onu ip yapıyordu. Burada ise arkadaşlar sürtünme kuvveti yapacak.
Sürtünme kuvveti burada bakın hemen sağda S C D içinde göstermişiz. Merkezcil kuvvet yani net kuvvettir. Ağırlıkla düzlemin dik tepkisi birbirini dengelemiş olur. Bu anlamda baktığımız zaman büyüklük olarak sürtünme kuvveti tek kalır arkadaşlar. O da cismi merkeze doğru çeken kuvvet görevi görmüş olur. Anlaştık mı? Çok güzel. Devam ediyorum. Değerli arkadaşlar, üç numara sürtünmesiz eğimli virajda düzgün çembersel hareket ve S C D diyoruz. Şimdi bakın, gerçekte sürtünmesiz yol olmaz arkadaşlar. Bunu biliyoruz. Bu idealleşmiş bir çalışmadır diyoruz. Aslında bunu biz yol için değil de daha çok elimize bir kase ya da bir külah alıp iç yüzeyini sürtünmesiz hale getirebiliriz ya da sürtünmeyi en aza indirirsek, içine bir de bilye koyarsanız arkadaşlar, uygun bir hızla eksen etrafında, düşey eksen etrafında çevirebilirseniz onu, ne olur o zaman arkadaşlar? Bilye bulunduğu seviyeden yukarı veya aşağı hareket etmezse, seviyesini korursa o zaman sürtünmesiz eğimli virajda güvenli dönmüş olur ifadesini kullanırız. Burada da biz yine bizim esas amacımız S C D'yi yakalamaktı. Ne yapıyoruz? Şekli görüyorsunuz. Zaten tanıdığınız bir şey bu. Cismin ağırlığı arkadaşlar en önemli elemanımız. Ağırlık G M G kadar diyoruz. Problem yok. Sonra arkadaşlar düzlemin dik tepkisini göstermek zorunda kalıyorum. Bakın hemen şöyle düzleme dik ne ile gösteriyorum. Buradan arkadaşlar düzleme dik doğrultuyu gösterdim. Sıkıntı yok. Başka kuvvet yok. Şimdi ikinci şekil, aradaki şekle dikkat ettiğiniz zaman işte S C D için var olan iki tane kuvvet arkadaşlar. Ağırlık ve düzlemin dik tepkisi. Sürtünme yok çünkü. Hocam merkezcil kuvvet nerede? Merkez kaçarı kullanmadık. Merkezcil kuvvet de ayrı bir kuvvet değil. Bu iki kuvvetin bileşkesi olacak. Bakın nasıl? Onu da sağdaki şekle dikkat edin. Ağırlığı olduğu gibi tutuyoruz. Problem yok. Ancak düzlemin dik tepkisinin bir yatay bir de dikey bileşeni var. Dikey bileşen ağırlığı dengelemek için kullanılır. Yatay bileşense arkadaşlar şuraya dikkat edin. Yatay bileşen yani N X net kuvvet yani merkezcil kuvveti ifade eder. Gördünüz mü? Harika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Konik sarkaç. Buna yeni bir numara vermedim çünkü bir öncekinin aynısı sonuçları itibariyle. Düzgün çembersel hareket yapan konik sarkaç için arkadaşlar S C D uyarısı. Hemen ne yapıyoruz? Yine benzeri bir formatta bakın. Cismin arkadaşlar ağırlığı G yani M G olarak gösteriyoruz. Doğru mu? Burada şimdi düzlem yok, duvar yok ama ne var? İp var arkadaşlar, cismi tutan. O zaman cismi tutan ipteki gerilme T ip olarak alıyoruz. O da az öncekinde zemin tepkisi ya da e, düzlem tepkisi olarak kabul edilecek Duruma karşılık gelir. Hemen ikinci şekil, aradaki şekil arkadaşlar S C D'yi ifade ediyor. Bakın ağırlık ve ip gerilmesi. Başka kuvvet yok. İki tane kuvvet var. Peki merkezcil kuvvet kimdir? Bu sefer de arkadaşlar T'yi bileşenlerine ayırıyorsunuz. T'nin yatay bileşeni merkezcil kuvvet görevi görüyor. Düşey bileşeni de ağırlığı dengeliyor. O yüzden net kuvvet, merkezcil kuvvet T X olarak tanımlanır diyoruz. Harika, çok güzel. Devam ediyorum arkadaşlar. Evet, güzel bir çalışma. dört numara. Düşey kesiti verilen inişli çıkışlı, dikkat edin, bir yolda düzgün çembersel hareket ve S C D. Evet, en çok karşılaştığımız olaylardan biri de bu arkadaşlar. Arabamızla düz bir yolda gidiyoruz, K pozisyonu. Sonra bir tümsek yola geldiğimiz zaman üstten geçerken arabamızda bu yolu üstteki L pozisyonunu geçerken arkadaşlar içimizde bir hoşluk olabilir zaman zaman, çok hızlıysak özellikle. Bu da eylemsizlik nedeniyledir. Yine çukurdan geçerken de arkadaşlar yine aşağı doğru bir e, sarkma nedeniyle yine bir farklılık hissederiz. İşte bunların bizim karşımıza çıkardığı sonuçlar, e, fiziksel yorumlar neler, onlara bakacağız. K pozisyondayken arkadaşlar cismi aşağı doğru çeken ağırlık var M G kadar. Düzlemin dik tepkisi N K yukarı doğru. Ama bu durumda dikkat ettiğiniz zaman arkadaşlar bir savrulma ihtiyacı hissetmediğimiz için N K G kadardır ve merkezcil kuvvet sıfırdır. Yani K pozisyonundayken merkez, merkezcil kuvvet oluşmaz çünkü çember çizmiyor. Çember pozisyonumuz yok. Ama L pozisyona geldiğiniz zaman bakın çember çizmeyi O bir merkezli bir çember çizmeyi düşündüğünüz zaman merkezcil kuvvetin nereye doğru olması lazım? O bire doğru. O bire doğru cismi çeken bir kuvvetin olması için o zaman cismi aşağı doğru ağırlık çekiyor. Yukarı doğru da yer N L tepkisini veriyor. Ağırlık N L'den büyük olursa çember oluşturabilir düşüncesiyle hareket ediyorsunuz. O yüzden merkezcil kuvvet M G eksi N L olur. Siz N L yani L'deki tepkiyi bulmak isterseniz de M G eksi F merkezcil olarak kendiniz sonucu düzenleyebilirsiniz. Tamam. Aynı mantıkla bakıyorum. Çukurdan geçerken de arkadaşlar bu sefer merkez O iki yukarıda kaldı. Gördünüz mü? Bu sefer ağırlık yine aşağı doğru. N P yukarı doğru yerin tepkisi. Ama bu sefer merkez O iki olduğu için merkezcil kuvvet O ikiye doğru olması lazım. O zaman net kuvvet yani merkezcil kuvvet N P eksi M G olması lazım ki yukarı doğru bir bileşke kuvvet kalabilsin. O zaman siz N P'yi bulmak istiyorsanız onu da M G artı F merkezciyle dönüşür olduğunu anlıyorsunuz. Her üçünde de dikkat edin. Aslında sürtünmeyle ilgilendiğimiz bir durum söz konusu değil. Çünkü anlık pozisyonları değerlendiriyoruz. Dolayısıyla bu sistemde sürtünmeden bahsetmiyorum. O yüzden sürtünmeyi şöyle sıfır alalım.
Anlık çembersel etkilerle oluşan pozisyonları değerlendirdiğimiz için sürtünmesiz sistemde kayarak gittiğini düşünelim cisimlerin. O zaman hep ikişer tane kuvvet uygulanmış, doğru, ama merkezcil kuvvet bunların bileşkesidir diye ifade ediyoruz. Anlaştık mı? Çok güzel. Hemen bir düzenleme daha yapıyorum. Anlattığım hikayeyi size cümle olarak yazılı hale getiriyorum bakın. Net kuvvet yani merkezcil kuvvet her şartta çemberin merkezine doğru olmalıdır ki çembersel hareket gerçekleşebilsin. Anlatmaya çalıştığım olay bu arkadaşlar. Evet. Şimdi bunu daha iyi pekiştirelim. beş numara. Düşey düzlemde ipe bağlı M kütleli cisim düzgün çembersel hareket yapıyorsa buna bağlı S C D durumları ne olur? Bakın dört farklı pozisyon almışız. Yatay pozisyon, yan, üst, alt ve alfa açısındaki pozisyonda. Düşey düzlemde düzgün çembersel hareket yapabilmek için arkadaşlar mekanik enerjiyi korumamanız gerekiyor. Yukarı çıkarken cisim mekanik enerjiyi artırmanız, aşağı inerken de mekanik enerjiyi azaltmanız gerekiyor. Eğer düzgün çembersel hareket yapacaksanız. Anlaştık mı? Biz burada merkezcil kuvvetler üzerinden tahlil yaptığımız zaman önce şöyle düşünelim bakın. Her noktada tek tek değerlendirelim arkadaşlar. L pozisyonundayken, L noktasındayken cisim aşağı doğru ağırlık çeker. İpteki gerilme ip cismin altında kaldığı için ip de aşağı doğru çeker. O zaman ikisinin bileşkesi merkezcil kuvvet görevi görür. Çünkü o merkezli dönecek bu. Az önceki tanıma uyduruyoruz. O zaman merkezcil kuvvet T üstte M G'nin toplamına denk gelir. Dolayısıyla üstteki gerilmeyi bulmak isterseniz farka denk geldiğini biz otomatik olarak söylüyorduk ama şimdi mantığını anlatmış olduk. K pozisyonu yan pozisyon. Yan pozisyondayken cismi aşağı doğru ağırlığı çeker. E, merkeze doğru çeken kuvvet ip gerilmesi olarak karşımıza çıkıyor. Bu da arkadaşlar merkezcil kuvvet merkeze doğru çeken kuvvettir. Dolayısıyla buradaki merkezcil kuvvet T yana denk gelir. Burada hemen şunu soruyu sorabilirsiniz. Bakın ünlem koydum arkadaşlar. Net kuvvet merkezcil kuvvet demiştiniz hocam. Doğru demiştim. Burada ama e, net kuvvet olmuyor sanki, değil mi? Burada arkadaşlar K pozisyonunda cisim yukarı doğru çıkarken aslında ekstra bir kuvvet uygulanıp dışarıdan ne yapması lazım? E, net kuvvetin T yan kalmasını sağlamanız gerekiyor. Yani bunu ancak bir makineyle sağlamanız gerekir. Elimizde ipi tutup da biz çevirirsek düşeyde bu düzgün çemberseli sağlamamız çok zordur. Aslında M G'yi dengeleyen dış bir kuvvete ihtiyacınız var burada. Anlaştık mı?
Eğer bunu size teferruatlı değerlendirmeli olarak sorarsak bunu dikkate almanız gerekir. Şu an bu pozisyonda anlık gözüken kuvvetler bu ikisi doğru. Ama düzgün çembersel hareketi devam ettirebilmek istiyorsanız M G'yi dengeleyecek bir kuvvet dışarıdan uygulamak zorundasınız. Anlaştık mı? Aklınızda olsun. Aynı durum S pozisyonu için de geçerlidir arkadaşlar. P pozisyonunda sıkıntı yok. M G aşağı doğru, T alt yukarı doğru. O merkezi döndüğü için T alt M G'den büyük olacak. Yani T alt eksi M G olması lazım. Alttaki gerilme o zaman ne oluyor? F merkezcil artı M G oluyor. Bunda da sıkıntı yok. S pozisyonunda yine K'daki gibi bir sıkıntımız var. Arkadaşlar merkezcil kuvvet görevini görecek olan bileşke net kuvvet anlamında baktığımız zaman T alfa artı M G kos alfa kadar olur. O da merkezcil kuvvet çünkü merkeze doğru bakması lazım. Ama M G'nin bir de sin alfa bileşeni var. Onu dengeleyecek dış kuvvete ihtiyacınız var. Eğer dışarıdan bir kuvvet uygulanmıyorsa anlık bu pozisyonu böyle gösterebilirsiniz. Ancak düzgün çembersel hareketi sağlamak için bir dış kuvvet mutlaka S'de ve K'da uygulanmak zorundadır arkadaşlar. Anlaştık mı? O yüzden de ünlem işaretini koydum. Aklınızda olsun. Evet, son bir çalışma alacağım arkadaşlar. İç yüzeyi yeterince sürtünmeli düşey silindir içinde yere paralel düzgün çembersel hareket ve S C D. Burada arkadaşlar hemen düzenlememizi yapalım. Değerli arkadaşlar, F merkezcil kavramına geçmeden önce hemen ne yapıyorum? Cismin ağırlığı G yani M G olarak aşağı doğru aldık. Bu durumda arkadaşlar şunu görmek zorunda kalıyorum. Dikkat ederseniz bu şekilde cisim arkadaşlar duvarla etkileşime girmiş, doğru mu? Buna merkezcil e, kuvvet olarak nasıl bir tahlil yapacağız? Düzlemin dik tepkisini göstermek zorundayım arkadaşlar. Ne olarak görüyorsunuz. Bu duruma bağlı olarak da arkadaşlar bir de sürtünme kuvveti devreye girer aşağı kaymasını önlemek için. Hemen yanda bakın S C D'yi gösterdik o zaman, doğru mu? Anlaştık. Evet. Arkadaşlar hepinize bu anlamda başarılar diliyorum. Güzel bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Yine sorularımız ve sorunlarımız için size yardımcı olmaya devam edeceğiz. Kolay gelsin.